Fenerbahçe Antalyaspor maç önü yayını ile tekrardan beraberiz. Sercan Hocam bağlandı şu an. E, Fenerbahçe ve Antalya'nın on birleri belli oldu. Onları ilk önce e, okuyayım istersen Sercan Hocam, sonra sözü sana vereyim. E, maç on birleri değerlendirelim. E, Fenerbahçe neler yapabilir, neler yapamaz. Özellikle e, gündüz maçında Galatasaray'ın puan kaybettiği haftada e, bu maç daha büyük bir öneme sahip oldu artık. Yani e, çünkü puan farkı kapatma maçı oldu resmen. Ee, öncelikle Fenerbahçe'nin on birini sayayım size isterseniz. Ee, kalede İrfan Can Eğribayat oynuyor. Ee, üçlü bir defansla çıkmış Çağlar, e, Skriniar ve Mert Müldür var defansın üçlüsünde. Orta alanda Fred Szymanski, sağ tarafta Oğuz Aydın, sol tarafta Kostic, on numarada Tadic, ileri ikilide ise Dzeko ve En-Nesyri oynuyor. E, hemen Antalya'nın on birine geçiyorum. Antalya'da da kalede Piric oynuyor. Defansta Veysel Sarı, Talisan, e, Bünyamin Balcı ve Güray Vural var. Dörtlü bir defansla çıkmış Antalyaspor. Orta alanda Regaip ve Soner Dikmen var. E, bir kanadında Van Strik var. Diğer kanadında Larsson oynuyor. on numarada Safari. İleri uçta da Samidio oynuyor. Ki e, Samidio'yu daha önce biliyoruz, gördük yani gerçekten etkili bir oyuncu. Ee, Sercan Hocam, öncelikle ilk sözü sana vereyim. Sen bu on bire karşı bu on biri, Fenerbahçe'nin on birini nasıl buluyorsun?
E, sevgili Süleyman, aslında e, üçlü mü dörtlü mü maç içerisinde göreceğiz. Hani üçlü olma, üçlü oynayacaksa Fenerbahçe orada e, Yusuf'u beklerdim ben. Çünkü Yusuf son zamanlarda e, iyi performans sergiledi. Galatasaray maçı da buna dahil. E, acaba Mourinho dörtlü mü oynayacak? Bir e, sağ bekte Mert Müldür, sol bekte mi Kostic mi olacak? E, yoksa direkt dediğin gibi üçlü şekilde mi? Onu maç içerisinde daha net göreceğiz. Yoksa e, dediğim gibi ben Yusuf'u beklerdim orada. Çünkü Mert'in eğer stoperi üçlüdeyse Mert'i oynatacağına e, Yusuf'u oynatması bence daha mantıklı olurdu. Bilmiyorum, katılıyor musun öncelikle buna?
Ya katılıyorum sana. Hatta Yusuf'u da geçtim. Orada yani formayı hak eden başka oyuncular da var. Levent özellikle çok iyi oynuyordu. Yani sakat sakat mıdır bilmiyorum ama bakacağım birazdan şeyini. Ee, Ciko vardı. Yine üçlü stoper. Yani Ciko sağlamdı. Ciko oynayabilirdi. Dediğim gibi maçın içerisinde göreceğiz. Yani üçlü, üçlü mi yoksa dörtlü mi çıktı. Ama genel itibariyle bu format üçlü bir format sistemi. Özellikle ikili forvetin oynadığı format sisteminde ve hele Amrabat'ın oynamadığı e, orta alanda Fred ve Szymański'nin olduğu sistemde genellikle üçlü olarak oynuyor defansta. Ama maç içinde daha net bir şekilde ortaya çıkar ve anlamış oluruz. E, Bence şeydir. E, üçlü defansla çıkmış. Zaten üçlünü, üçlü defansın bir e, bir tanesinde genellikle bek e, orijinli bir oyuncuyla çıkıyor. Daha önce bek oynamış mesela Levent gibi. E, şu anda da Mert Müldür oynuyor orada. E, göreceğiz işin açıkçası. Dediğin gibi maç içerisinde üçlü mü oynayacak yoksa dörtlüye mi dönecek onu görmüş olacağız şu an için.
Evet, bir de Mourinho da Okan Hoca gibi cezalı. Mourinho da da tribünde izleyecek e, maçı ama e, Fenerbahçe'nin tam istediği gibi bir maç. Gündüz maçında dediğin gibi Galatasaray puan kaybetmesiyle bu maç e, çok önem taşımaya başladı. Fenerbahçe e, şampiyonluk yarışını e, sonuna kadar gitmek istiyorsa, hatta şampiyon olmak istiyorsa mutlaka bu maçı kazanması gerekiyor. Hani artık e, bir bahanesi yok. Gerçekten de artık bahanelerin kalmadığı zaman yirmi beşinci haftadayız. Ondan dolayı çok çok e, önemli bir maç. Bence Fenerbahçe seyircisi önünde e, bu maçı alacaktır. Bu arada e, kısa bir şeye değinelim arkadaşlar. Şu anda kırk beş kişiyiz. Sizden ricam e, yayını beğenip abone olursanız seviniriz. Kanalımız yenidir. Bir de e, yorum yaparsanız yorumlarınızı okuruz. Siz maç hakkında ne düşünüyorsunuz? E, kadroyu beğendiniz mi ya da e, maçın skoru ne olur? Yorumlarınızı yazarsanız biz de burada okuruz, sizlerle paylaşırız. Sizin düşünceleriniz de bizim için önemlidir. Tekrardan baktığımız
Maçın skorunu bilen kişileri devre e, maç soru yayında da e, belirteceğiz. Yani söyleyeceğiz, ismini de burada e, okuyacağız. E, maç, Sercan Hocam sen maç skoru olarak ne bekliyorsun?
bu arada elli beş, elli beş, elli beş kişi olduk. Ee, size zahmet beş kişi ekranı çift tıklayabilir mi arkadaşlar? Beğeni yapalım. Ee, yeni gelenler de kanalımıza abone olursa seviniriz. Ee, sevgili Süleyman, özellikle de bugün e, her zamanki gibi e, Dzeko gerçekten de e, hani En-Nesyri'nin performansı bu kadar iyi olmasının e, sebeplerinden birisi de e, Dzeko'nudur. Resmen galiba ben de Dzeko ile oynarsam Dzeko bana da gol attırır diye düşünüyorum herhalde. Gerçekten de her şeyi yapıyor, alıp veriyor, e, gelip defanstan top çıkartıyor. Yani o yaşına rağmen e, hani En-Nesyri son zamanlarda çok gol atıyor ama o gollerin e, büyük bir katkısı Dzeko'dan geliyor. Bu arada Sakıp Şimşek selam vermiş, selamlar. E,
Katılıyorum sana Sercan Hocam. Yani Dzeko gerçek anlamda bir lider yani. Ee, yani şu an hani de, gündüz yayında Galatasaray'ın e, maç sonrası yayında da konuşuyorduk. Bir, bir iki seyircimiz Osimhen'le e, En-Nesyri'yi karşılaştırmamızı istemişti ve buna da ben değinmiştim. Ee, yine söylüyorum yani e, eğer Osimhen Fenerbahçe'de En-Nesyri'nin yerinde olmuş olsaydı ve Dzeko bu şekilde En-Nesyri e, Osimhen'e servis yapmış olsaydı muhtemelen şu an Osimhen e, kırk golü geçmişti. Çünkü gerçekten Dzeko çok iyi servisler yapıyor. Umarım bu maçta da öyle olur ve nazar değmez. Yani bu kaç yayındır yayında da belirtiyoruz, övüyoruz gerçekten ki hakkını veriyoruz daha doğrusu öyle diyelim.
E, ve Dzeko e, gerçekten tam bir liderdir bence sahada. E, ya benim dikkatimi çeken şey oldu. Antalyaspor'un defans hattı e, çok yaşlı bir e, defans hattı. Yani böyle ağır bir defans hattı. Fenerbahçe'de burada e, böyle hızlı oyunculara oynatmış olsaydı daha mantıklı olmaz mıydı? Mesela e, Maksimum veya e, bir kanadında belki Talisca, özellikle Talisca olsaydı çok fark yaratırdı bence burada. E, sen ne düşünüyorsun bu konuda?
E, e, katılıyorum sana ama hani Mourinho'yu az çok e, artık tanımaya başladık. Mourinho öncelikle e, kontrollü bir oyun istiyor. Hani ikinci yarıda bence bu müdahaleleri e, edecektir mutlaka. Tabii ki maçın gidişatına da göre de ama e, artık Mourinho da hani şu anda sadece e, şeyin dışında e, Yusuf'un olmaması dışında hemen hemen son e, haftalarda Mourinho e, hemen hemen bu on birle çıkıyor. O da artık bir devamlılık istiyor herhalde. Ondan dolayı ben hani sadece Mert'te biraz acaba dedim. E, Osayi'nin de e, kadroda olmaması beni şaşırttı. Onun dışında beni şaşırtan bir durum yok.
Evet, yani beni şaşırtan e, işin açıkçası Levent Mercan ve Osayi'nin kadroda olmamış olması. E, Levent Mercan sakat gibi görünüyor. Sistemde en azından görünen o. Osayi ise kadroya tercih olmamış. Yani e, ilginç olmuş gerçekten bu. Hadi Osayi'yi anlarım. Keşke Levent olsaydı. İstersen e, seyircilerimizden Ahmet bize yalnız iyi, selamlar, iyi akşamlar demiş. Teşekkür ederim, sağ olun. E, Mourinho artık yaşamış gözü görmüyor diyor. <laughs> E, katılmıyorum. Mourinho e, gerçekten maç içerisinde e, iyi hamleler yapıyor ama on biri çıkartırken e, bu konuda size katılıyorum. Yani yanlış on birleri çıkarttığı oluyor ki nitekim geçen hafta Galatasaray maçında olduğu gibi. Bakın geçen hafta cesur davranıp davranmış olup kazanmaya iki farklı üç farklı kazanmaya yönelik bir oyun sergilemiş ve öyle bir on bir çıkartmış olsaydı muhtemelen şu, bu haftaki Galatasaray'ın puan kaybıyla, kaybıyla beraber e, Galatasaray yakalamış olurdu ve muhtemelen Galatasaray bir teknik direktör değişikliğine ve kaosa sürüklenecekti. Ama maalesef Mourinho korkak davranarak geçen hafta e, iyi bir on bir çıkartmamıştı. Ve bunun e, şeyini de şu an yaşıyoruz maalesef. Çünkü e, Mourinho eğer gerçekten e, geçen hafta yani iki sıfıra üç sıfıra oynayacak kadroyu sahaya sürmüş olsaydı özellikle Talisca'yı e, ikinci yarı hemen başında oyuna sürmeliydi bence. Burada büyük bir hata yaptı. İrfan Can Kahveci keza çok geç oyuna soktu. Yani hatta İrfan Can Kahveci hiç girmedi. Böyle şutör bir oyuncunun oyuna girmesi gerekirdi. Maalesef böyle oldu. Ee, umarım burada Galatasaray'ın puan kaybettiği haftada Fenerbahçe e, farklı şekilde en azından kazanarak bir gövde gösterisi yapar bu maçı. Çünkü E, Fenerbahçe bunu böyle yapmazsa bir anlamı kalmaz Galatasaray'ın puan kaybının. E, kadro üzerinde de e, yani işin açıkçası ben Mert Müldür'ü çok beğen, beğenmeyen insan, e, beğenmeyenlerin arasındayım ben de. Keşke orada e, ki son zamanlarda Yusuf çok iyi oynuyordu. Yusuf oynasaydı, Yusuf Ayçiçek. E, veya e, Levent Mercan yani çok iyi oynarken kesildi. Keşke o oynasaydı. E, onda
Djiku da var yedekler arasında. Bilmiyorum durumu nasıl, doksan dakika oynayabilir mi? Ee, hani üçlü defansa Djiku'yla da çıkabilirdi. Bu arada e, Ose, Ose,
Djiku'yla da çıkabilirdi. Evet.
Osayi Samuel'in e, olmaması da hani e, kadroya on iki yabancı yazabiliyorsun. O, e, büyük ihtimalle ondan dolayıdır. E, onun ismini.
Katılıyorum sana. Sen Maximin'i yazınca muhtemelen ondan fedakarlık e, istemişlerdir. Ve bu hafta onu kadroya almadılar.
Evet. Çünkü e, Livakovic de yedekler arasında hani e, illa birisini bırakması gerekiyordu. E, Livakovic, Djiku yabancılarda yedekler arasında olan Amrabat, Talisca bir de e, Maximin var. E, Osayi Samuel'i bugün kadroya almamış. Başka bir zaman da başkasını almayabilir. Bu tamamen hani yazılacak on iki ile ilgili olduğunu düşünüyorum. Ama e, dediklerine kesinlikle katılıyorum. Mert orada eğer üçlü oynayacaksa Djiku olabilirdi, Yusuf olabilirdi ama maç içerisinde daha e, net göreceğiz bunu.
Katılıyorum sana. E, maç içerisinde bu e, net bir şekilde görünür. Yani üçlü, gerçi üçlü çıkıyor. Yani Mourinho'nun son zamanlardaki e, sistemi tamamen bu üçlüyü oturttu ve iyi de götürüyor bence. Özellikle son kaç maçtır bu sistem oturmaya başladı. Özellikle Dzeko ve El Nesri'nin ileride e, goller bulmasıyla, e, özellikle Dzeko'nun servisleriyle e, Fenerbahçe bu sistemi e, yavaş yavaş benimsemeye başladı. E, ve iyi de oynuyor bu sistemi. E, ya tek handikapı burada işte e, bekler. Bekler çok iyi olmalıdır her zaman. Yani çünkü tek yani o tek oyuncu üzerinden gidiyor kanat. Yani mesela örneğin sağ kanadı komple Oğuz kontrol ediyor veya sol kanadı Kostić kontrol ediyor ve bu da e, çok yorgunluğa sebep, sebebiyeti veriyor. Dolayısıyla e, bunlar çok enerjik olmalı sürekli veya bunları sürekli yedekleyecek oyuncu e, üzerinden e, biz bir e, oyuncu değişikliğine gidilmeli. Mesela örneğin e, Osayi olmuş olsaydı muhtemelen ikinci yarıda e, Osayi değişikliği olurdu. Çünkü bunlar dediğim gibi e, kanat bekleri çok yoruluyor bu sistemde. Çünkü yük tamamen kanat beklerin üzerinde oluyor bu sistemde. Ee, Sercan Hocam, yani biraz da şey tarafından konuşacak olursak Antalyaspor'da mesela Veysel Sarı var, çok eski eskiden bile beri tanıdığım bir oyuncu. Bünyamin Balcı keza öyle. Güray Vural yine otuz altı otuz yedi yaşında. Bunların defansta oynuyor olan, olması e, Ya Fenerbahçe gerçi Dzeko çok hızlı bir oyuncu değil ama böyle e, Kostić belki Kostić burayı zorlayabilir mi sence? Yani ben olsaydım Osayi ve e, Maximin'i oynatırdım bu maçta. Bu maçta oraları karıştırmak için çok iyi bir e, ortam e, sağlarlardı. Çünkü e, bunlar yaşlılar yani yaş bakla bir de çok iyi kendilerine bakan oyuncular olmadığı için şimdi diyecekler, seyircilerimiz diyecek ki Dzeko da yaşlı ama Dzeko öyle değil. Dzeko kendine bakan bir futbolcu ve Dzeko yani çok koşu yapacak bir pozisyonda değil. Yani yorulacak bir pozisyonda değil. Tamamen servis yapıyor on numara pozisyonda. E, dolayısıyla e, bu açıdan düşündüğümüzde Antalya e, sıkıntı yaşar mı defans bloğunda sence?
E, sevgili Süleyman, aslında Oğuz da var. E, Oğuz da e, yaşatabilir e, Antalya'nın defasına dediklerine katılıyorum. Bir de sonradan eğer oyuna girerse e, kesinlikle e, Maximin o hızını orada kullanarak bir şeyler yapmaya e, çalışır. E, Antalya zaten belli. Hani Emre Hoca'yla e, bilmiyorum o, o faktör de önemli. Emre Hoca da kendini Fenerbahçe'ye kanıtlamak için e, Kadıköy'de elinden geleni mutlaka yapacaktır diye düşünüyorum. Ama e, zaten favori takım e, Fenerbahçe'dir. Hele Galatasaray'ın puan kaybından sonra e, Fenerbahçe'nin artık taraftarın kimsenin tahammülü yok Fenerbahçe'nin burada bir beraberlik alması ya da mağlup olması. Ondan dolayı ben Fenerbahçe'nin e, çok zorlanacağını düşünmüyorum. E, üç birlik bir skor bekliyorum.
Ayte selam vermiş. Selamlar diyelim. Ee, başka yorum yazan var mı Sercan Hocam? Ee, yorumunu kaçırdığımız seyircilerimizden e, varsa özür dileriz. Ee, e, Sercan Hocam varsa istersen okuyalım. Ee, maça da on beş dakika gibi bir süre kaldı. Ee, başka bir şey yoksa istersen yani yavaş yavaş sonlandıracağız.
E, aslında kapatabiliriz. Dediğin gibi maça e, on beş dakika kaldı. Arkadaşlar sizden ricamız e, abone olursanız kanala bir de like atarsanız seviniriz. Devre arası yayınıyla tekrar e, burada olacağız. Herkese keyifli seyirler diliyorum. Mutlu pazarlar diliyorum.
Herkese iyi seyirler dilerim. Ee, devre arası yayınıyla e, görüşmek üzere Sercan Hocam.